Arkadaşlar merhaba. Bugün <clears throat> 14 Kasım Cumartesi ABD Aqueduct Hipodromu'ndaki altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Altılı ganyan malumunuz ikinci ayakla ikinci koşuyla başlıyor. 21.19'da 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus 1200 metre çim pistte bir koşu. Koşuda gördüğünüz gibi 14 isim start alacak gözüküyor. Bunlardan ilk olarak Wild William, 6 numaralı Wild William öne çıkıyor. Luis Cardenas'la start alacak olan bir isim. %33 AGF oranına ulaşmış bir isim an itibariyle. 6 numaralı Wild William son iki startında 1100 ve 1200 metre çim pistteki koşuları bir boydan fazla farkla ve yaklaşık 2,5 boy fazla farkla, 2,5 boy farkla kazanmış. 1200 metre çim pisttekini 1.09.70 ile 1100 metre çim pisttekini de <clears throat> 1.01.32 derecesiyle kazanmış bir isim. İlk yer vermek istediğim isim. Daha sonra 7 numaralı On The Couch var. John Velazquez'le start alacak olan bir isim. 1200 metre çim pistteki bir önceki startında maiden koşuyu Manuel Franco ile kazanmış 1.09.03 derecesiyle. Daha sonra 8 numaralı Veterans Beach var. Jose Lezcano ile start alacak olan. O da son startında 1200 metre çim pistte ikinci olan bir isim. Veterans Beach. 5 numaralı Three Outlaws Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. Ve son olarak burada 4 numaralı Our Destiny'yi önerebilirim. Joel Rosario ile start alacak olan ve son startında 1100 metre çim pistteki koşuyu boyun farkıyla kazanıyor. 1.10.48 derecesiyle. İlave olarak <clears throat> 12 numaralı Three Jack Jokers var. Koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. John Velazquez'le start alacak. Ve 14 numaralı yine koşu kuma alınırsa start alacak olan Leap the Glory yazmanız gereken isimler böyle bir durum gerçekleşirse. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 12 numaralı koşu kuma alınırsa start alacak olan Three Jokers 2.37, Wild William 3, Leap to Glory 3, Veterans Beach 5, Running Swissers 6, On the Couch 6, Three Outlaws 7, Big Wonder 9, Our Destiny 9, Impossible Odds 13, Possessedly Our Troubadour, Breeze Burner ve False Alarm sırasıyla ekranda gördüğünüz gibi yer alıyor. Bu beşinci bir sonraki koşuyu hazırlaya dursun. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldik. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı da iki yaşlı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte bir maiden koşu.
Koşuda gördüğünüz gibi 12 isim start alıyor. Arkadaşlar, burada <clears throat> çok öne çıkan bir isim yok. Gördüğünüz gibi tayların yarısı bir kez start almış, diğer yarısı da hemen hemen ilk kez start alacak. Buradaki sıralama şöyle: 11 numaralı, 5 numaralı Momza, 11 numaralı Kid Cash, 1 numaralı Dynamic One, 6 numaralı The Reds, 4 numaralı Reboper, Javier Castellano ile start alacak olan ve 12 numaralı Umbrella Hunter benim burada tuttuğum isimler. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 1 numaralı Dynamic One, 4 Reboper, 6 Kid Cash, 6 The Reds, 6 Umbrella Hunter, 6 Momza 9. Gördüğünüz gibi oldukça birbirine yakın oranlarda yer alıyorlar. Wayburn 12, Dazzle Time 17, Oh Didn't You Know 23, Wolfie's Dying Host 23, Risky Woods ve Magnificent Chrome sırasıyla gördüğünüz gibi ekrandaki sıralama. Geldik altılı ganyanın 3. ayağına. Altılı ganyanın 3. ayağında da 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus 1700 metre çim pistte bir koşu var. 12 isim start alıyor. Burada arkadaşlar 3 isim öne çıkıyor. Graded on a Curve, Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. Graded on a Curve, Noble Mission yavrusu Javier Castellano ile start alacak dedik. Son startında da favori olduğu son startında aynı jokeyle baş farkıyla kazanıyor. 1600 metre çim pistte 1.35.67 derecesiyle. Aynı koşuda ikinci olan Click Titat var. 12 numaralı Click Titat. Luis Cardenas'la start alacak olan bir isim. Graded on a Curve'ün kazandığı koşuda baş farkıyla ikinci oluyor. Ondan önceki de iki startını da kazanıyor. 1700 metre çim pistteki startlarını son start, bir önceki startını Saratoga'daki 1700 metre çim pistteki startını 1.41.46 derecesiyle kazanıyor. Gördüğünüz gibi. Son olarak burada bir de 7 numaralı Juncano var. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Kuponlarınızda yer vermenizde fayda var diye düşünüyorum. Hemen bir sonraki isim 8 numaralı Family Biz. Eğer koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Böyle bir durumda bu isme de yer vermeniz de gerekir, eğer böyle bir durum gerçekleşirse. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarında koşu kuma alınırsa start alacak olan Family Biz 1.57, Graded on a Curve 9 numaralı 3.5, Click Titat 5.5, Juncano 5.5, Bray, Scano, Gaugin, Starting Over, Yes and Yes, Alley of Johnny, Kendama ve Great Kamone sıralamasıyla ekranda gördüğünüz gibi.
Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına, bir Stakes koşu, Notebook Stakes koşusu. 2 yaşlı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte bir açık koşu. Arkadaşlar, burada ben 7 numaralı Blue Gator'ı tek tutuyorum. Şöyle ki kariyerinde iki kez start alıyor. Limes Map yavrusu Kenny Carmouche'la ilk kariyerindeki ilk startında orta düzeyde bir maiden koşuyor. 1,5 boy farkla kazanıyor. Son startında da 1200 metre kum pistte, her iki koşuda 1200 metre kum pistte, son startındaki 1200 metre kum pistteki startında Black Type koşuyor. 4,5 boy farkla kazanıyor. Dolayısıyla bu koşuyu da kazanır gibi geliyor. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda da 7 numaralı Blue Gator 3 lira Ganyan'la ilk sırada yer alıyor. Daha sonra rakibi Eagle Orb 5,5, Horn of Plenty 5,5, Looking for Trouble, Storm Shooter, Half Right ve Market Alert sırasıyla ekranda gördüğünüz gibi yer alıyor sıralamada. Geldik Altılı Ganyan'ın 5. ayağına. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında da 14 isim start alacak gözüküyor. 3 ve yukarı yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre çim pistte bir şartlı satış koşusu. Koşuda ilk önereceğim isim Stone Tornado, %42 an itibariyle AGF oranına erişmiş. Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. 7 numaralı Stone Tornado. Bir önceki startında baş farkıyla ikinci olmuş 62.500'lük bir şartlı satış koşusunda. Bu koşuda aynı değerde bir koşu. 7 numaralı Stone Tornado ilk yer verdiğim isim. 3 numaralı Madelina Must, Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. O da son startında 1200 metre çim pistte ikinci olan bir isim. Son olarak burada 9 numaralı Bredenbury Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. Son startları oldukça üst grup koşular, Black Type, Listed Black Type gibi. Burada 8 numaralı Our Circle of Love var. Koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Yine aynı şekilde 14 numaralı Gun Glimmering var. Koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim ve hemen üstünde yer alan 13 numaralı Gypsy Jenny koşu kuma alınırsa yer vermeniz gereken isimler diye düşünüyorum. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 7 numaralı Stone Tornado 2.75, Gun Glimmering 3.5, Our Circle of Love 3.5, Madeline Must 4, Bredenbury 6, Gypsy Jenny 6, Secure Connection 8, Aunt Nadine 11, Kittens Cover Girl 15, Sister Sophia, So Gracious, Royal Collection, Slimy ve Dan Ropia sıralamasıyla ekranda gördüğünüz şekilde yer alıyor.
Geldik günün son ayağına. Artie Schiller Stakes 3 ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte bir koşu. Koşuda gördüğünüz gibi 13 isim start alıyor gözüküyor. Javier Castellano ile start alacak olan 10 numaralı Terapist öne çıkan bir isim. %40 an itibariyle AGF oranına erişmiş. Ancak handikap puanlarından da göreceğiniz gibi ve performanslardan da göreceğiniz gibi biraz karışık bir koşu. Fazla isme yer verdim mecburen. 10 numaralı Terapist Javier Castellano ile start alacak dedik. Son iki startında Black Type koşularda 150 bin dolar toplam ikramiyeli Black Type koşuda üçüncülüğü ve ikinciliği olan bir isim Terapist. Daha sonra 2 numaralı Rinaldi, Nick Juarez'le start alacak olan bir isim. O da oldukça üst grup koşularda start almış. Bir önceki startında bir Black Type koşuyu kazanmış Luis Saez'le 1700 metre çim pistte 1.43.52 derecesiyle burada gördüğünüz gibi. Daha sonra 4 numaralı Delaware var. Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Fransa'da geçen sene bir grup 3 kazanmışlığı var. 4 boy farkla 1600 metre çim pistte Deauville Hipodromu'nda ve Irad Ortiz'de start alıyor. Bir Frankel yavrusu yazmanız gerekir. 5 numaralı Hembry var. Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir isim. O da son startında bir grup 2 koşuda üçüncülüğü var. Ondan önceki koşuda da bir listed koşuda üçüncülüğü var. İkisi de uzun mesafe çim pistte. 9 numaralı Valid Point, Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. Son 5 startının 3'ü grup 1, ikisi grup 3 koşular. Geçen sene bir grup 1 sekreteriyat grup 1 koşuyu Javier Castellano ile kazanmışlığı olan bir isim 1600 metre çim pistte. 3 numaralı son olarak burada Hawkish var. Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. Sürpriz yapabilir gibi geliyor arkadaşlar. Bir önceki startında bir listed koşuda ikinciliği var. Eğer bütçeniz müsaitse bu ismi de yazmanızı tavsiye ediyorum. Sonra koşu kuma alınırsa start alacak olan Backside of the Moon geliyor sıralamada. Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. Son startında oldukça üst grup bir koşuda ikinciliği var. 1700 metre kum pistte. Gene benzer şekilde 11 numaralı Seafoam, Joao Rosario ile start alacak olan bir isim. O da koşu kuma alınırsa yazmanızı önereceğim diğer bir isim. Bu koşunun yurt dışı bahis oranlarına baktığımızda 6 numaralı koşu kuma alınırsa start alacak olan Backside of the Moon 2.10, Seafoam aynı şekilde 11 numaralı 2.37, Rinaldi 3.5, Therapist 3.5, Delaware 5.5, Valid Point 8, Hembre 8, Compounded 9, Chili in Charge 9, Hawkish 11, 10, Bala Rocks 17, 91 Assault 21, Clear Vision 34 lirayla gördüğünüz şekilde sıralanmışlar yurt dışı bahis oranlarında. Geldik altılı ganyan şablonuna. Arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi naçizane bunlar benim sizlere dilim döndüğünce yol gösterme amacıyla hazırladığım çalışmalar. Siz de kendi çalışmalarınız ve diğer arkadaşların yorumlarından istifadeyle kuponunuza son şeklini verebilirsiniz diye düşünüyorum. Bütçenizi aşan kuponlar yapmayın. Buna bir oyun gözüyle bakın diye söylüyorum. İlk koşu 6 numaralı Wild William, 7 numaralı Only Coach, 8 numaralı Veterans Beach, 5 numaralı Treehouse Hunt ve 4 numaralı Our Destiny var. 12 ve 14 koşu kuma alınırsa start alacak olan isimler Three Jokers ve Leap to Glory. İkinci ayak 5 numaralı Momza, 11 numaralı Kid Cash, 1 numaralı Dynamic One, 6 numaralı The Reds, 4 numaralı Reboper ve 12 numaralı Unbuilt Honor var verdiğim sıralamada. Üçüncü ayak 9, 12, 7, 9 Graded on a Curve, 12 Click the Cut ve 7 numaralı Juncano, 8 Family Biz koşu kuma alınırsa start alacak olduğunu söylemiştim. Dördüncü koşuda da 7 numaralı Blue Gator her iki kariyerindeki her iki startında kazanan, sonuncusu Black Type olmak üzere bu koşuyu alır gibime geliyor. Beşinci ayakta da 7 numaralı Stone Tornado, 3 numaralı Madeline Mas ve 9 numaralı Bridenbury var. Koşu kuma alınırsa ortalık karışıyor tabii bildiğiniz gibi. Our Circle of Love 8 numaralı, 14 numaralı Gun Glimmering ve 13 numaralı Gypsy Jenny. Bu parantez içindeki bütün rakamlar koşunun kuma alınması halinde start alacak olan safkanlar. Son ayakta birbirine eşit isimler var demiştik. Dolayısıyla biraz burada da fazla isim yer verdik. 10 numaralı Therapist Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. 2 numaralı Rinaldi, 4 numaralı Delaware, 5 numaralı Henry, 9 numaralı Bullet Point ve 3 numaralı Hawkish. Sürpriz anlamda Hawkish'i önermiştim. 6 ve Backside of the Moon ve 11 numaralı Seafoam koşu kuma alınırsa start alacak olan safkanlar. Hepinize mutlu bir cumartesi günü diliyorum. Yarınki Aqueduct Park yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şans, mutlu bir cumartesi günü.